Selam millet. Yeni bir Skyrim bölümüne hoş geldiniz ve kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Nereye bastım bunu ben? Ha, tamam. Tuşları karıştırmışım.
Solas, sehen wir, dass wir hier wegkommen.
Bu ne?
Hat es denn noch nicht genug Tote gegeben?
Oh, aber natürlich wollt ihr, dass ich gehe. Ihr wartet doch nur darauf, dass ich euch den Rücken zukehre, damit ihr den ganzen Ruhm für euch beanspruchen könnt.
Ana, ana.
Ihr hättet nie herkommen sollen.
Genug, genug! Sicher werde ich nicht überleben. Ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich.
Seni de, seni de. Umana. Umana. Bu ne? Yok, bunlar lazım değil. Şunları ver. Bunun bir şeyini aldık ama. Değil mi? Bir şeyini aldık bunun. Ama neyini aldık? Bu büyülü diye son bölümde aldı, aldık diye hatırlıyorum. Tamam. O öteki adamın öteki adam nerede? O adam nerede? Adam nereye gitti lan? Ha, buradaymış. Sen ver bakalım. Ana, hiçbir şey yokmuş. Buradan dışarı çıkıyoruz ama şurada da bir şey var. Ama burasını demiyor. Burasını diyor. Pusulaya baktığımızda o zaman demek ki buradan gidelim o zaman. Evet, nereye geldik? Ortalık toz gübür içinde. Dikkatli dikkatli. Nereye geldik la böyle?
Gnade!
Ne? Aa, şunu ver. Şurada da bir düşman var. Kız insaf diyor. Merhamet diye bağırıyor ama kim o? Var ya, senin var ya ben ulan nereye gitsem var ya hep önüme geliyorsun. Sinirsin ha, sinir. Sinirsin sinir. Şunu ver, bu ne? Bunu da ver. Buralarda acaba neler var ya? Ama orada kapı vardı. Kapı acaba... Asıl sen dikkatli ol. Vorsicht diyor. Acaba burası ne ki? Başka yerlerde de kapı mapı falan var ama. Ana nereye geldik biz? Bunlar ev mi yoksa? üç yüz seksen ver. Giysi. Yatak. Şunu da ver. Aha bir quest başlattık bak. Bir quest başlattık. Onu yaptık. Quest başlattık. Gördün mü? Şunu da ver. Ana her yer dolu. Almaz mıyım? Ana al al al. Al al. Bu ne? Ver ver. Arkadaşlar. Oo. Ya. Şunu, şunu. Bu iksirlerle çok güzel para yapılıyor. Yani başka da hiçbir şey gerekmiyor. İksir olsun. Başka da bir şey olmasın. Burada ver şunu şunu. Satarız. Bunlar yaramaz. Hadi dışarı. Dışarı.
Bunlar evmiş ya. Şuradaki kapıya bakalım. Burada ne var? Lan buraya mı girmemiz gerekecek? E, buranın mekanizması. Ama daha diğer yerlere bakmadan burada kim bilir ne hazineler vardır. Bak şurada Dwemer var. Bak Dwemer. Dwemer değil, Falmer, Falmer. Kaçma lan, kaçma lan, kaçma şöyle yan ha. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gelme, gelme, gelme. Ulan bunlar buz da tutmuyor bunlar ha. Buz da tutmuyor bunlara. Lazım değil. Benim kızlar nerede? Benim kızlar nerede? Ulan ben de diyorum bu savaş niye bu kadar sürdü? Benim kızlar yok. Ulan benim kızlar yok. Beni sattılar ha. Kızlar beni sattı, iyi mi? Burada hemen sesini duydum. Şunu, aha, robot varmış.
Hadi hadi. Aa, şöyle. Benim kızlar beni sattı ha, iyi mi? Acayip koydu bana. Şunları ver. Şunu ver. Şunu. Benim kızlar yok. Nereye gittiler acaba? Beni burada yalnız bıraktılar. Kızlar. Burada yine bir şey ötüyor ha. Şunu, şunu, şunu. Kızlar. Nerede Allah'ın aşkına bu kızlar nerede ya? Aha dolap. Ne var bunda? Tamam, şunu ver. Oo güzel. yüz altın. Evet, bir moddan şey daha ama kilomuzu açtık. Niye açtık kilomuzu? Bu lazım değil. Bunu biz nereden aldık bunu? Bak. Şu tamam, bu lazım değil. Ha, bu yirmi bir kilo. Şuş. Ah, bunlar iyi para ya. Bunları vermem. Giysi olarak ne var üzerimizde? Şu on iki kilo. iki yüz doksan yedi diyor ama on kilo. on altı kilo.
yirmi sekiz kilo elbette dolar. Bu da bin beş yüz değeri. altı yüz değeri. on altı kilo fazlalığımız var. on altı kilo fazlalığımız var. Kızlara bulabilsem de biraz eşya vereceğim onlara. Kızlar yok. Kızlar yok ortalıkta, iyi mi? Benim kızlar nerede ya? Kızlar. Vallahi lazım. Sattılar beni ha, iyi mi? Ulan sinir oldum ha, sinir oldum. Bu at şunu. At şunu. Şunu at. Şunu at. Biraz daha atalım. Ne atalım? Hı. Hasar kırk dokuz. <clears throat> Şunları ben favoriye koyayım ya. Hasar kırk dokuz diyor. Başka yay var mı bizde? Ha şurada var. Bu otuz diyor. Ama bin beş yüz değerinde. E şimdi gel de sat. Şurada bak, iki bin değerinde. Ah. Bakalım. Atlayabilir miyiz? Yok.
Şurada kaç puan lazım? yetmiş beş. Ben şu kızları bir türlü... Ne kız var, tavşanlar da yok, hiç kimse yok ha. Bir de yanıma beraberinde almıştım onları. En son burada gördüm ben onları. Ben şuradan yukarı bir çıkayım da asansörle. Dungeon değiştireyim. Belki o zaman yine çıkarlar karşıma. Hiçbir yerde yoklar ha, iyi mi? Şurada ben dungeon değiştireyim ya, çağrı yok. Ha bak hele şükür geldiler. Tavşan gel lan buraya. Doba her.
Ich gebe euch Deckung. Was soll ich nehmen?
Hmm, bu senin üzerindeki elbise mi? Tamam. Bak silahlardan ben sana. Ee, bunu Lydia'ya verelim ama daha iyi. Bak. Şunu al. Yeter.
Geht ihr voran.
Lydia.
Ich bin direkt hinter euch.
Senin kılıcını değiştirelim bak. Ee, nerede o? Aa, nerede o?
Geht ihr voran. Ich gebe euch Deckung.
Aa, bak bak. Bulamadım. İnan ki bulamadım.
Dann mal los. Ich bin direkt hinter euch.
Neredeydi bunun menüsü?
Yok ha, iyi mi?
Ihr geht vor, ich folge.
Ee, nereden çıkıyoruz? Kapı nerede? Ha, şuradaymış. Tamam. Video ben seninle niye eşya değiştiremiyorum kız?
Ich gebe euch Deckung.
Kız sen, ben seninle niye eşya değiştiremiyorum ya?
Geht ihr voran.
Allah Allah. Neyse haritaya bakalım. Boş ver şimdi. Uğraşmayalım. Kızarsınız yine bu. Afrant. Buraya değil. Buradayım. Ha, burada da şey var. Bizde bu var. Hı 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 hı. E zaten bir tane quest açık. Ama iki tane yer gösteriyor. Ha, şurada ne var? Ha, şimdi hangisi hani? Ha, buradaki kalktı. Tamam. Buraya gitmemiz gerekiyor. Acil seyahat. Ama önce biz bir evimize gidelim. Ceplerimizi falan boşaltalım. Whiterun'a gidelim. Biraz da size Whiterun'ı göstereyim. Ha, şöyle. Uzun zamandan beri görmemişsinizdir Whiterun'ı. Evet, benim eve gel- geliyoruz. Ama ben burada kalmıyorum biliyorsunuz, hatırlıyorsanız. Burada pek kalmıyorum. Şurada büyüyle çözeceğimiz bir şey var mı bakalım. Yanlış bastık be. Büyüyle çözmemiz gereken bir şey lazımdı bize. Galiba burada bizim evde yok o. Bu evde yok galiba. Aha, aşağı düştüm.
Aha, aşağı düştüm. Şuraya bir tane silah koyalım değil mi? Şu, şu, şu. Yok. Nerede bizim Dovahan mı diyor artık, neyse, tavşan.
Bin immer noch da. Was soll ich nehmen?
Ee, şunu ver bana.
Geht ihr voran.
Tamam, onu buraya duvara asıyorum. Burada kalmadığım halde yine de şey yapacağım burada. Ee, yine de düzenleyeceğiz. Şu silahı. Önce silahı elimize almamız lazım. Şöyle. Ha şöyle. Güzel güzel. Nasıl bakıyorsunuz öyle? Yan yan. Ha? Burada başka bir şey yok. Burada yok. Asılacak. Evet arkadaşlar, bu Whiterun moduyla Sexy Whiterun modun adı. Böyle güzel direkler, camlar falan e, var bu modda. Görüyorsunuz, çok şahane. Değişik bir Whiterun. Renkli renkli halı. Bizim köy halılarına benziyor. Biz hemen şeye e, koşalım. Saraya. Jarl'ın yanına gidelim. Orada büyülü e, eşyalardan birkaç tanesinin e, eğer bilmiyorsak büyüsünü çözebiliriz. Böylelikle bir şeyler öğrenmiş oluruz aynı zamanda.
Ich habe großen Re- Wisst ihr, wie man diesen Steinkreis im Südwesten nennt? Das ist Sekunda Sop.
Evet, gördüğünüz gibi bu Sexy Whiterun modu sadece binaların dışını değil, diğer videolarımda gördüğünüz gibi içini de bayağı güzelleştiriyor. Şimdi burada bakalım Enchanter yapacak bir şey var mı? Öğrenebileceğimiz. Bak burada var. Neymiş bu? Kask. bin beş yüz istiyor ama fark etmez. Tamam. Bu değdi. Bir de şey de yaptık. Enchanter'ı bir de level atladık. Güzel.
Ja?
Ne haber lan? Görüyorsunuz ee, şeyler.
Ihr braucht etwas?
Giysiler de bayağı güzelmiş ha bunun.
Tamam mı? Jar yok. Neyse ben şimdilik burada şeylerimi yapacağım. Ee, iksir miksir falan yapacağım. Şimdi burada yapıp da sizin canınızı sıkmak istemem. Ben burada iksirleri yapacağım. Gece vakti. Gündüz e, olmasını bekleyeceğim. Sonra elimdeki iksirleri satacağım. E, hatta buna da satabiliriz ya.
Was braucht?
Bak.
Ja.
Buna da satabiliriz.
Werft einen Blick drauf.
Göster bakalım ne kadar var sende. beş bin altın var. Onu skill yaptım. Skill ağacında buraya şey verdim. Onun için burada beş bin altın yoksa normalinde bunda beş bin altın yok bunda. Şimdi şurada bak örneğin şunu lazım değil. Şunu, şunu, şunu. Zehirler lazım değil. Şunları sat. Hepsi lazım değil bana. Hepsini sat. Bir tek iyileştirme iksiri. Yok, bunu değil, bunu değil. Bunlar iyileştirme iksiri. Bir de bu lazım bize. Gözükmeme iksiri. Sat. Sat. Ufak heal işimize yaramaz. Ufak macika işimize yaramaz. elli heal sat. Stamina yok. yüz elli bunlar kalsın. Hastalık iyileştirme bu da kalsın. yüz iyileştirme dört tane var. Kalsın. Şunu yetmiş beş. Yok ya, yüzden itibaren. Bu full e, iyileştiriyor. yetmiş beş. Boş ver, bunları da sat. Şunu sat, şunu sat. doksan altı tamam, bunları bırakabiliriz. doksan dört. Macika macika. Zırhı arttırıyor. Sat. Tamam. Bunları bırakabiliriz. Gerçi Magica'da o kadar ihtiyacımız yok. Bak burada seksen, doksan dört dolduran sekiz tane var. yüz otuz üç dolduran, şunları da satalım ya. Boş ver. Burada da magikalar var. Bak yüz elli dolduruyor. Full dolduruyor. Bunlar yeter. Bunları ben şimdi e, burada şeylerim var. Bak şunu da satayım, şunu da satayım. Burada görüyorsunuz benim malzemelerim var. Bunları ben burada şimdilik yapayım.
Also gut.
Ondan sonra satarım. Gündüz vaktinde görüşürüz bir sonraki bölümde. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like basmayı, yorum yazmayı esirgemeyiniz, destekleyiniz beni. Bir sonraki bölümde veya bir başka Let's Play'de görüşme dileğiyle. Hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, Biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.